Baba.
Şş, yavaş. Ceren'i şimdi uyuttum. Ne?
Eğer böyle bir şey yaparsan Kerim'le benim tarafım belli. Sana onu söylemek istedim.
Ne demek oluyor şimdi bu?
Şu demek oluyor baba. Eğer evlenirsen cici annemle ancak bu evde mutlu mesut yaşarsınız. Ama ne bizi ne de torunlarını göremezsin.
Vallahi Hüseyin benim bu tehditlere karnım tok. Ben o hatayı daha önce de yaptım.
Oh. Pişmanım diyorsun yani eve döndüğüm için. Hiç durma baba. Hemen hemen koş git Masa Hanım'ın peşinden. Nasıl olsa kabul eder seni.
Ben öyle mi dedim? Benim masayla ne işim olur ya?
Anladım ben seni baba. Çok iyi anladım.
Niye anladın?
Biz hiçbir şey söylemeyelim sana, hiçbir şey demeyelim. Sen böylelikle hata yapma.
Ben öyle demiyorum lan dingil. Beni iyi dinle. İnsandır. Hata yapar. Hata insana mahsus. Sen ben aşık oldum. Karımı boşayacağım, Meleği alacağım dediğin zaman biz ne dedik? Sonra ben Meleği boşayacağım, karıma döneceğim dediğin zaman ne dedik? Ne oldu? He?
Tamam baba. Hayat senin hayatın.
Çok şükür benim hayatım. Günahıyla, sevabıyla benim hayatım.
Peki sana şunu soracağım.
Sor.
Hani o yere göğe sığdıramadığın, çok böyle çok önemli ailen var ya.
Hı?
Bu hayatın neresinde duruyor?
Tam göbeğinde duruyor ya. Tam göbeğinde duruyor. Ama sen ananızı müsaade ederseniz zaman içinde anlayacaksınız. İnşallah o zaman geç olmaz.
Umarım. Umarım o zaman pişman olmazsın baba.
Olmam, merak etme.
Güzel.
Allah'ım bunlar benim kellemi almadan bu iş bitse çok iyi olur.